Tokat'a Doğru Cahit Külebi. Çamlıbel'den Tokat'a doğru, tozlu yolların aktığı ırmak. Ben seni çoktan unuttum. Sen de unuttun mu? Dön geri bak. Atların kuyruğu düğümlü. Bir yandan yağmur yağar ıslak. Bir yandan hamutlar şak şak eder. Bir yandan tekerler döner. Dön geri bak. Orada derenin içinde iki üç akça kavak. Tekerler döner, başım döner. Kavaklar yeşeriyor. Dön geri bak. Orada derenin içinde iki üç çırılçıplak. Alçacık damı düşündükçe gözlerim yaşarıyor. Dön geri bak. Irmaklar gibi uzaklaşır. Bir türkü kadar uzak. Tekerler iki çizgi bırakır. Hamutlar şak şak eder. Dön geri bak.